Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün PKX oynayacağız. Bugün sesim çok olmayabilir. Hastayım. Yeni bir arkadaş edindim. Ben bunu tanımıyorum. Kanalını bilen var mı? Benim kanalıma abone olursan şu an arkadaşım önümdeki. Kanalıma abone olursan benim kanalıma yorum yapsana lütfen. Yani arkadaşlar bugün ben oyun oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Yani normal olması gereken. Kanalıma abone ol dedim ama inşallah olur. İnşallah. Neyse, ona bunu bildirmek için hem video yaptım. İnşallah abone olur. Bay bay. Benle aynı olmaya çalışıyor.